Yeşilyurt Belediyesi e, çok e, büyük bir belediye. E, kurumsal olarak da e, Türkiye'nin yirmi yedi ilinden daha büyük bir nüfusa sahip belediyeyiz. E, Gençlik ve Spor Müdürlüğümüz de sizler için kurduğumuz, gençlerimiz için e, bizim faaliyetler gösterdiğimiz e, çok aktif ve dinamik bir müdürlüğümüz. Süreci çocuklarımızı getirelim, bir gezdirelim, bir farklı bir ortam olsun, bir değişiklik olsun, bir e, kendilerine e, az da olsa e, bir psikolojilerine e, bir e, rahatlatma olsun şeklinde e, ekiplerimiz, arkadaşlarımız düşündü. Gördüğüm kadarıyla da e, memnun da kaldınız değil mi? Memnun olmayan var mı arkadaşlar? Herkes memnun mu? Hadi bakalım. Aferin size. E, ben e, tekrardan hepinize çok çok teşekkür ediyorum.